Güneşi omuzlayıp İstanbul'a sunan şehirdir Üsküdar. Gün doğumunda da, batımında da resmin, hissin ve ruhun ayrılmaz bir parçasıdır Üsküdar. Anılara fon olacak bir fotoğraf karesi olmanın çok ötesinde, kadim geçmişimizi yaşatan tarihiyle, yeni Türkiye'yi var edecek enerjiyi buluşturan şehir içinde şehirdir Üsküdar. 1926'ya kadar şehir olan Üsküdar, o tarihten beri ilçe hüviyetinde. Ancak pratikte Üsküdar, dünyanın pek çok şehrinden daha kadim, birçoğundan daha canlı bir ruha sahip ve elbette İstanbul Boğazı'na omuz vererek dünyanın başkentinin hizmetkarı olan bir yer. 2014 verilerine göre nüfusu 535 bin civarında olan Üsküdar, tarihi dokusu, eşsiz doğası, sosyokültürel ve ekonomik potansiyeliyle Türkiye'nin göz bebeği yerlerden biri. Üsküdar'ı önemli kılan tarihi özellikleri saymakla bitmez. Tarih boyunca imparatorluklara başkentlik yapan İstanbul'un merkezi konumundaki Üsküdar, bugünkü dokusunu elbette Osmanlı ile sağladı. Asya ile Avrupa arasında kritik bir geçiş noktası olan Üsküdar, doğal köprübaşı özelliğiyle imparatorlukların gözdesi oldu ve zor zamanlardan geçti. 1078'de Selçukluların ayak bastığı bu topraklar 1348'den beri Osmanlı ruhunu besliyor. İstanbul'un fethinden çok önce Osmanlı idaresine geçen Üsküdar, bu minvalde fethi hazırlayan şehir olarak görülür. Asırlar boyunca tarihi dönemeçlerin merkezinde olan Üsküdar, bugün de yeni Türkiye'nin inşasında aynı kritik önemi ifa ediyor. Gerek demografik yapısı, gerek toplumsal değişim dinamiklerinin hareketliliği, gerekse yerel ve kültürel etkileşim kanallarının zindeliğiyle Üsküdar, küçük bir Türkiye'yi resmediyor.
İşte böylesi önemli ve haliyle de zor bir yeri yöneten AK Parti kadroları nedenli büyük bir mesuliyeti yüklendiğinin farkında. Türkiye'nin en zinde ve dinamik teşkilat yapılarından birisi Üsküdar'da çalışmalarını aralıksız sürdürüyor.
Üsküdar bir Türkiye resmidir. Tam da ülkemiz gibi rengarenk, tam da memleketimiz gibi maneviyat dolu ve tam da vatanımız gibi bir arada yaşanabilen.
AK Parti kadroları tabandan tavana hummalı ve aynı heyecanı muhafaza eden şevkle çalışmalarını sürdürüyor. Üsküdar İlçe Teşkilatı sadece İstanbul'un değil, Türkiye'nin en çalışkan ve dinamik kadroları arasında.
Gece gündüz bir sevdanın adı olan Türkiye'miz için, İstanbul'umuz için, Üsküdar'ımız için canla başla çalışmaya devam ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki yeni Türkiye'nin oluşumunda şu anki kadrolara büyük görev düşüyor. Partimizin 2023 ve hatta 2071 hedefine ulaşabilmesi için insanımızın hak ettiği hayata kavuşabilmesi, sadece ve sadece bu millete hizmet edebilmek için hep aynı heyecanla, omuz omuza çalışıyoruz. Kadın kollarımız, gençlik kollarımız ve tüm kadrolarımız yarını inşa etmeye yeminli olan AK Parti'nin hizmet anlayışıyla milletimize gitmeye, milletimizle olmaya devam ediyoruz. Tam bir hizmet anlayışıyla partimizin ve milletimizin hizmetindeyiz. 33 mahalle başkanlığımızda 4000 kişilik dinamik teşkilat gönüllümüz AK Parti'yi anlatıyor, yeni Türkiye'ye hizmet ediyoruz. Milletimizi anlamaya ve kendimizi anlatmaya noktasında tüm teşkilat mensuplarının emeği tarif edilemez. Biz de bu bakımdan düzenli olarak mahallelerimize gidiyor, sürekli yenilenen heyecanımızı anlatıyor, milletinin sorunlarına kulak veriyoruz. Değerli sivil toplum kuruluşu temsilcileri, AK Parti'yi diğer siyasi oluşumlardan ayıran en bariz örneklerden biri sivil siyasettir.
Yeni Türkiye dediğimiz olgunun oluşumu ve varlığını devam ettirebilmesi sivil siyasetin yaşamına bağlı. Bu da sivil toplum kuruluşlarının varlığıyla doğru orantılı. Millete hizmet için yola çıkan ve yegane endişesi milletin huzuru olan AK Parti, milletin temsilcisi olarak gördüğü sivil toplum kuruluşlarıyla irtibatını her daim canlı tutmaktadır. Esasında biz de bir sivil toplum kuruluşuyuz. Ancak daha çok devlet ile halk arasındaki irtibatı sağlama pozisyonundayız. Vazifemizin zorluğunun farkındayız ve bu sorumluluğun önemli bir parçası olarak sivil toplum kuruluşlarının kapısını çalıyoruz. Kapımız her daim açık. AK Parti iktidarının STK'lara verdiği önemi en önemli meselelerde aldığı tavırdan anlamak mümkün. Çözüm sürecinde kurulan Akil Adam heyeti büyük oranda sivil toplum kuruluşu temsilcilerinden oluşuyordu. Aynı şekilde Kürt açılımı, Alevi açılımı, Roman açılımı ve benzeri hususta doğrudan muhatap sivil toplum kuruluşları yani halk oldu. Yeni Türkiye'yi resmeden bu manzara Üsküdar'da kendini gösteriyor. Sivil toplum ilçemizin dinamik kaynakları arasında. Bir Türkiye manzarası taşıyan Üsküdar'da yüzlerce dernek ve vakıf faaliyet gösteriyor. 862 dernek ve 117 vakıf ilçemizdeki sivil toplum ruhunu canlı tutuyor. Yeni bir Türkiye'nin kuruluşu aşamasında STK'ların öneminin farkında olan AK Parti, politika oluşturma noktasında sivil toplum kuruluşlarıyla sürekli irtibat halinde. AK Parti Üsküdar İlçe Teşkilatı olarak biz ve halkımıza kulak verme açısından sivil toplum kuruluşlarıyla her daim iletişim halindeyiz. Mahalle başkanlıklarımız başta olmak üzere kadın ve gençlik kollarımız ile teşkilat merkezimiz düzenli olarak sivil toplum kuruluşlarıyla görüşüyor, milletimizin beklenti ve taleplerini alıyor, kendimizi de onlara anlatıyoruz. Sivil toplum kuruluşlarıyla irtibatımız özellikle sosyal sorumluluk projelerinde kendini gösteriyor. Örneğin, Suriye'de zor durumda olanlar için teşkilatımızın düzenlediği yardım kampanyasında toplanan yardımlar, sivil toplum kuruluşları işbirliğiyle hedefine ulaştırıldı. İstanbul genelinde Üsküdar'ımızın katkılarıyla Suriye'ye ilk etapta 135 tır dolusu yardım malzemesi gönderildi. Kıymetli sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve mensupları, Yeni Türkiye demek, sivil siyaset demek. Yeni Türkiye demek, milletimiz yani siz demek. Millete hizmet için yola çıkan ve millete efendi değil, hizmetkar olmayı hedefleyen AK Parti kadroları sizlerle irtibatı dün olduğu gibi bugün de sürdürmeye devam edecek.
7 Haziran, yeni Türkiye'nin kurulumu açısından hayati derecede önem taşıyor. Allah nasip ederse Üsküdar'da tarih yazacağız. İnancımız ve kadrolarımıza güvenimiz tam.
Türkiye'nin, aziz milletimizin azmi ve kararlılığı her başarıyı kucaklayacak güçtedir. Bir olarak, beraber olarak, birlikte olarak, Türkiye olarak nice başarı ve sevince erişeceğimize gönülden inanıyorum. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken hanelerinize, gönüllerinize misafir ettiğiniz için her birinize tek tek teşekkür ediyorum. Ailenizle, sevdiklerinizle huzur ve sağlık dolu günler geçirmenizi Allah'tan niyaz ediyor. Yeniden buluşuncaya kadar saygı ve sevgilerimi sunuyorum.